Selam. Bugün 14 Ocak. Çok bir şey beklemiyoruz gene. Bu promo zaten çoğu kişinin sevmediği bir promo oldu. Ya bence şu anki oyuncular iyi de. Zaten çıkmıyor oyuncular. Paketlerden kesinlikle. Yani kim açıyor bu kadar şeyi bilmiyorum. Tabii herkes de ister istemez şey diyor. Şimdi açamayacağıma gider Team of the Year'da denerim, o zaman açamam en azından <laughs> diye paketleri saklıyorlar. Bakalım bugün ne getirmiş oyun bize. Bugün ne gelecekti? Bir şey gelecek miydi? Belki bekleme ekranı gelir. Team of the Year ile ilgili. Bakalım. Ah, çıkmadı. Tamam. Burada ne var? <coughs> Pardon. Daily Play bunlar vardı. Nike vardı. Tamam. Seasonal aynı. Milestones aynı. Görevlerde hiçbir şey yok bugün. Evolutions. Bakalım. Cut inside, keep up, stop right there. Bunlar var. Finisher, fast forward dün gelmişti. Crossing Crusader. Hiçbir evolution gelmemiş. Evet. Orada malen yapıyorum. <laughs> Paketten denk getirdim. Challenge'lara bakalım. Oo. Hero kumarı gelmiş ve bu sefer içinde UEFA Hero'ları da var. Bakalım ne istiyor. Aa, 86. Bu iyi. Çünkü inform yok. Normalde inform isteyip canımızı okuyor. Güzel, yaparım ben de belki. Zaten elim kaşınıyordu bayağıdır. 83-10 var. Duruyor. Tekrar edilebilir. Havertz, Martinelli. Sanırım başka da bir şey yok değil mi? Brobbey, Solanke. Solanke'yi incelemedim bile, o kadar merak etmedim açıkçası. Tamam. Hadi şey yapalım. Bakalım bana Hero Pick'inden ne verecek. Tamam, çok bir şey beklemiyorum zaten de. Kumarım çok kötü bu yıl. Ya 15'e yakın ikon açtım. Hepsi 70K'lık yani. Öyle söyleyeyim. Kullanmam gereken Kante vardı herhalde. Sen gidebilirsin. Siz gidin. Cancel olursun. Evolution geliyor. Sen git. 85 varsa oradan atmak istiyorum asıl da. Yok herhalde zaten. Tamam. Doluşun. Casteels, Gabriel. Bunlar çok çıkıyor değil mi? Evet. Sen de git. De yükseklerden vereceğim. Siz satılabilir misiniz? Değil. Tamam.
Bruno satılabilir. Debinha. Sen git. Yetiyordur rating değil mi? Yetiyor. Tamam. Kimmich gitsin. Kimmich daha çok çıkıyor. Düşürelim. Ha, düşmüyor. Süper. 85 var mı hiç burada? Tamam. Cimrilik yapalım. Hemen şunu 83'leri de kurtaralım. Pardon, 84'leri. Yallah. Sen git şuraya. Ha, zaten yetmiyormuş. Tamam. Süper, tam yetti. Bakalım sizi kumara teşvik edebilecek miyim? <laughs> Sanmıyorum da. Oo, yani çok kötü tabii de. En azından kullanılabilir bir şey geldi. Tamam. Bu kadar. Zaten çok bir içerik yoktu. Kumar vardı sadece. Videoyu kapatmak üzereyken Welbeck'i gördüm. Bilmiyordum da geleceğini. Ona da bakalım da öyle kapatalım tabii. Günün oyuncusu bu. Oo. Yüksek yüksek. Tepe. 4 yıldız 4 yıldız. Statları da çeviklik, denge işte. Ama bu oyuncunun çok hızlı olacağına eminim ben. Ama biraz şeyi kötüymüş. Hız dengesi böyle 87'ye 94 değil de böyle ikisi de 91-91 olsa avcıyı basar 99 koşuyla oynardık. Ama böyle olunca hızını bir yere kadar yükseltebiliyorsunuz. Çok kötü değil tabii de. Oyun tarzları muhtemelen iyi. Aşırtma, Power Shot, Technical, Rapid Plus, Quick Step çok iyi. Bu zaten Eusebio ve işte ne bileyim Henry falan bu sene çok iyi ya. Bu oyun tarzı onları iyi yapan şey. O yüzden bu çok iyilerden bu sene. Ya Welbeck'i seveceğinize eminim. Statlarının üstünde oynayacaktır bence. Zayıf ayağı skill'i de iyi. Boyu falan da iyi. Güçsüz falan da değil yani. Olabilir. Fiyatına bakalım. İki kadro mu? Eh. Yani ne kadar eder bu? 80K falan mı? Aşağı yukarı. Yani bilmiyorum. Çok ilgilenirseniz ilgilenirsiniz. Hızlı bir Premier Lig forveti. İkinci lig mi gerçi bu? Brighton. Yok, birinci lig, tamam. Welbeck de böyle. Bence yapılır diyeceğim ben buna. Çünkü çok seri Premier Lig'de böyle ayağına hakim de çok forvet yok herhalde. O yüzden bir tık yapılabilire giriyor bence. Yani 85'lik kadro verirsiniz çok isterseniz. Ama işte ayağına top geldiğinde çok etkili olabilecek bir forvet mi bilmiyorum. Çünkü beli kalın sayılır yani. Çevikliği falan iyi değil o kadar. Öyle. Şimdi iyi akşamlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Belki biraz geç ekledik ama olsun.